Eğer hazırsan Surya Namaskar'la başlayalım. Matın önüne gel, ayak tabanlarını iyice mata yerleştir. Gözlerini kapat. Karnın aktif, kuyruk sokumun içeride. Dışarıya doğru bırakmıyorsun kalçayı. Topladın kuyruk sokumunu, karnını aktifleştirdin. İyice ayak tabanlarını yerde hisset, bedenin yere doğru ağırlaşsın. Gözlerin kapalı olabilir. İstersen açık da olabilir. Avuç içlerin karşıya dönük, omuzların rahat. Burnundan derin nefes alıp rahatça bırak. Tekrar derin bir nefes. Yavaş ve uzun bir şekilde nefesini bırak. Şimdi aldığımız nefesle kalçamı öne doğru itip kollarımı geriye doğru alacağım. Burada göğüs kafesimin, ön bölgemin esnemesini istiyorum. Aldığım nefesle kolları yukarıya doğru kaldırdım. Karnım içeride. Kalçamı öne doğru ittim. Göğsümü yukarıya açmaya çalışıyorum. Verdiğin nefesle karnı içeriye topladın. İstersen ellerin bacaklarının üstünde. Eğer rahatsan eller yerde ama sırtın hep düz. Daha da rahatsan karnını üst bacaklarına yaklaştırmaya çalışıyorsun. Aldığın nefesle ellerini yere bastın. İster sıçrayarak ister adımlayarak geldin. Plank. Ellerimle yere itiyorum. Sırtım aktif, karnım sıkılı. Verdiğim nefesle dizleri yere koydum. Göğsümü yere indirdim, çene yerde. Aldığım nefesle ittim kendimi. Kobra. Ve verdiğim nefesle aşağı bakan köpek. Yavaşça ayaklarınla öne doğru yürü. Ve nefes alırken yavaşça bedenini kaldır. Tekrar Tadasana'da buluşalım. Ellerini arkada kenetledin. Göğsümü öne doğru itip kürek kemiklerimi sıkıştırıyorum.
Eğer rahatsan ellerimi yukarıya doğru iterek sırtımdan uzaklaştırmaya çalışıyorum. Göğsümü ileriye itmeyi hiç kaybetmiyorum. Ve bırak kollarını. Gel Tadasana'ya. Bir sağa, bir sola. Bir ağırlığını sol ayağına ver. Sonra sağ ayağına ver. Sağ ve sola doğru hafif dans et. Yine ayaklarını birleştir. Ve kalçanı geriye doğru iterken yavaş yavaş aşağıya doğru inerek dizin ve kalçanın aynı hizaya gelmesini sağla. Karnın içeride, omuzlar geride, sırtın dik olmaya çalışıyor. Eğer rahatsan kollarını da yukarıya doğru kaldırdın. Dizler birbirini itebilir. Dizin içinde herhangi bir acı hissediyorsan lütfen pozu revize et. Ve yavaşça ellerimi bastım. Tekrar geldim Uttanasana. Bastım ellerimi. Ardha Uttanasana. Sağ ayağımı arkaya götürürken sol bacağımı 90 dereceye getirdim. Sağ topuğum mata değmeye çalışıyor. Arkaya doğru uzuyor. Sol bacağım 90'da ve buradayım. Ellerin dizinin üzerinde de kalabilir. Eğer rahatsan tekrar kollarını yukarıya doğru alıp hafif geriye doğru bükülebilirsin. Verdiğin nefesle bas ellerini. At sol bacağı arkaya plank. Karnın içeride. Verdiğin nefesle bu sefer sağ adımın ellerin ortasına geldin. Sol topuğum bu sefer geriye gitmeye çalışıyor. Sağ bacağımın 90'ını hiç bozmadan sadece gövdemi kaldırıyorum. Sadece gövdemi kaldırıyorum. Sağ ayak tabanına yeri it. İtmeye devam et. Ve bas ellerini yere. Gel çocuk duruşuna.
Bas ellerini, gel buradan dört ayakta buluşalım. Omuzum ve el bileklerim aynı hizada. Aldığım nefesle göğsümü açtım. Belimi çukurlaştırdım. Verdiğim nefesle ittim sırtımı. Çene göğüs kafesinde. Aldığım nefesle açıldım tekrardan. Bu sefer nefes verirken sağ kolumu sol koltuk altımın arasından geçirdim. Önce kolum, omuzum, daha sonra başım yerde. Tekrar bastın ellerini. Yükseldin. Derin bir nefes aldın. Nefes verirken bu sefer sol kolunu sağ koltuk altından geçirip önce omuzunu sonra başını yere koydun. Doğruldun. Şimdi sağ ayağını sağa doğru getirdin. Arkaya aldın. Ve sol bacağını sola doğru gerdirdin. Arkaya doğru gerdirdin. Sağ elin üzerindesin. Sol kol yukarıda. Derin nefes al. Tekrar derin bir nefes al. Nefes verirken doğruldum. Sol dizimi, sol bacağımı hiç kaybetmiyorum. Sola doğru kapandım. Bu sefer sola doğru kapanırken ayaklarımı flex yaptım. Topuğumun üzerindeyim. Aldığın nefesle merkeze geldin. Tekrar dört ayaktasın. Bu sefer sol ayağımı döndürdüm sola doğru. Sağ ayağımı gerdirdim. Sol elim yerde. Gönderdim sağ kolumu yukarıya doğru. Kalçamı öne itiyorum. Sağ omuzum geriye. Kalçam ileriye.
Ve tekrar sağ bacağımı hiç kaybetmeden doğruldum. Sağ topuğumun üzerine geldim ve bedenimi sağ bacağıma yaklaştırdım. Yavaşça tekrar gel dört ayağa. Aldığın nefesle doğrul. Topuklarından yakala. Göğsünü yukarıya doğru kaldır. Kalçanı ileriye it. Topuğundan yakala. İstersen önce birini, daha sonra birini tutabilirsin. İt göğsünü yukarıya doğru, kalçanı ileriye doğru it. Ve otur topukların üzerine. Derin bir nefes al. Ağzından boşalt. Tekrar derin bir nefes al. Nefesini verirken çocuk duruşuna gider gibi parmaklarını öne doğru yürüdün. Kalçanı topuklara yaklaştırmaya çalışıyorsun. Al derin bir nefes. Nefes verirken parmaklarınla sağa doğru yürümeye başla. Nereye dönebiliyorsan, ne kadar gidebiliyorsan o kadar. 3 nefes buradayız. Derin nefesler alıp ver. Aldığın nefesle merkeze geldin. Derin nefes aldın. Nefes verirken parmaklarınla adımladın. Bedenini sola doğru getirdin. Gel merkeze tekrardan. Dirseklerini yere koydun. Yavaşça bedenini yere bırak. Ve göğsünü kaldır burada. Tekrardan omuzlarını yuvarla. Omuzlarına çökme. Dirseklerine kendini yukarıya ve geriye doğru it. Göğsünü ileriye doğru aç. Kürek kemiklerin sıkışsın. Çene yukarıda. Kal burada. Derin nefes al.
Ve yavaşça kolun üzerine yat. Dizlerini karnına doğru çek. Derin pozisyonda dinlen. Derin nefes al. Rahatça boşalt. Kendini hazır hissettiğinde elinden destek alarak bedenini doğrult. Rahat bir oturma pozisyonunda buluşalım. Nefes alıp vermeye devam et. Ellerini göğüs kafesinin ortasında birleştir. Bütün aldığın nefesle bedeninin nefesle dolmasına izin ver. Tekrar derin bir nefes al. Rahatça boşalt. Başını parmaklarına doğru yaklaştır. Namaste.